Riot Games'in yeni taktiksel F P S oyunu Valorant'ta amacınız net. Karşı takımı yok etmek.
Eğlenmeye hazır mıyız? Güm!
Ya da teknolojik cihazınız Spike'ı kullanarak da zafere ulaşabilirsiniz ama ondan birazdan bahsedeceğiz. Valorant'ta karşılaşmalar beşe beş şekilde yapılır ve takımdaki herkes farklı bir ajanla oyuna girebilir. Bu ajanların birbirinden farklı araçları ve yetenekleri bulunur. Örneğin Sage, dostlarını iyileştirebilir ve buzdan duvarlar oluşturabilir.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
Phoenix, ölünce yeniden doğabilir ve bakanları kör eden bir ateş topu fırlatabilir. Ya da Viper, zehirden sınırlar çizebilir, rakiplerini boğmak için zehir bulutları oluşturabilir. Siz anladınız mevzuyu. Takımınızın başarılı olması için dengeli de olması şart. Dolayısıyla defansif, ofansif, yardımcı ve görüşçü gibi farklı kategorilerde ajanlardan oluşan bir takım olmanız sağlıklı olacaktır. Bir takımda birden fazla kişi aynı ajanı seçemez ve ajanların anlattığım yetenekleri tur içinde kısıtlı sayıda oluyorlar. O yüzden dikkatli kullanın. Oyunu oynadıkça ve ilerledikçe ücretsiz olarak yeni ajanlar açabileceksiniz. Peki diyelim ajanımızı seçtik ve oyuna daldık. Ya sonra? Sonrası ne kadar ateş gücü o kadar köfte. Tur başında B tuşuna basıp satın alma menüsünü açabilir ve yeni silahlarla ekipmanlar almaya başlayabilirsiniz. İlk turda paranız bir şeye yetmezse üzülmeyin. Rakipleri alt ettikçe, tur kazandıkça daha fazla paranız olacak ve daha güçlü silahlar alabileceksiniz. Satın alma menüsünden ajanınıza özel teçhizatlarınızı ve zırhınızı da kuşanmayı unutmayın. Düşmanın kafasına giden bir mermi basit ve etkili bir çözümdür evet, ama farklı durumlara karşı hazırlıklı olmakta fayda var.
Bomba dostum yolda.
Valorant'ta her maçın içinde turlar vardır. Bazen bu turları kazanacak, bazen kaybedeceksiniz ve belli sayıda turun galibi olan maçın kazananı olacak. Bir turda galip olmanınsa birden fazla koşulu var.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki takım da sırayla bir savunan, bir saldıran olarak oynar. Maça başladığınızda hangi tarafta olduğunuzu bileceksiniz zaten ve birkaç round sonra takımca taraf değiştireceksiniz. Diyelim maça başladınız ve saldıran taraftasınız. O da ne? Yerde böyle siyah üçgen bir alet var. Ne yahu bu? Bu Spike. Spike'ı rakibin üstüne kurmayı başarırsanız ve düşmanlarınız gereken sürede onu imha edemezse Spike aktive olur ve turu kazanırsınız. Bir kişi Spike'ı alıp Spike taşıyıcısı olur. Bu kişi ölürse Spike yere düşer. Bu durumda Spike'ı acilen yerden kapmayı unutmayın. Yoksa düşmanlarınız onu yerden geri almayın diye ellerinden gelen her şeyi yapacaklar, oraya üşüşüp savunacaklar. Ateş hattında kalmamakta fayda var.
Farklı haritalarda Spike'ı kurabileceğiniz belli alanlar var. Bazen A ve B, bazense üstüne bir de C bölgesine Spike'ı kurabilirsiniz. Spike'ı buranın dışında kuramazsınız. Burada kurup aktive etmeyi başarırsanız maçı kazanırsınız. Spike'ı kurduktan sonra onu korumak zorundasınız. Çünkü düşmanlarınız gelip onu imha etmeye çalışacaklar. Eğer savunanlar Spike bölgesinde kontrolü alır ve imha cihazını yeterli süre boyunca çalıştırırlarsa turu kazanırlar. Spike cihazı imha edildiği anda saldıranlar turu kaybeder. O yüzden onu kurduktan sonra mutlaka korumalısınız.
Taraf değiştiriliyor.
Teşekkürler Omen. Şaşkın av kolay yakın.
Evet, diyelim maçın ilk yarısı bitti ve artık savunan taraftasınız. Düşmanlarınızın Spike kurma alanlarına sızmaması için oraya giren tüm girişleri tutmaya çalışın. Güvenli bir yere pusun veya kapılara duvarlar çekin. Tuzaklar kurun, sinsice bekleyin ve mekanınıza girmeye çalışan çakalları avlayın. Bir şekilde o şahin gözlerinizi atlatmayı başarır ve içeri sızıp Spike'ı kurarlarsa üzülmeyin. Çok geç değil. Spike'a gidin, onu koruyanları avlayın ve güvende olduğunuza emin olduğunuzda imha cihazınızı çıkarıp Spike'ı ortadan kaldırın. Spike imha olduğunda turu kazanacaksınız. Turu kazandığınızda daha çok paranız olacağını unutmayın. Tur sırasında sağ alttan paranızı görebilirsiniz.
İşte bu yüzden bir takımız.
Ve yeniden belirteyim, Spike kurulmadan iki takımdan biri tamamen öldürülürse hayatta kalan taraf kazanır. Çünkü ölüler Spike kuramaz veya bölge savunamazlar. Dahiyane. Bu yüzden stratejiniz çaktırmadan oradan buradan sızıp Spike kurmak olabileceği gibi bunu pek umursamadan adam avına çıkarak da maç kazanabilirsiniz. Size kalmış.
Üçü yerde.
Saldıranlar kazandı.
Ayrıca daha hızlı ve kısa süreli bir aksiyon peşindeyseniz Spike'a hücum veya herkesin kendi başına olduğu ölüm kalım kapışmasını da tercih edebilirsiniz. Evet, temelleri artık bildiğine göre Valorant'ı ücretsiz indirebilir, rakiplerini mermilerinle ve yeteneklerinle alt etmeye başlayabilirsin. İyi eğlenceler ve bol şans. Kafanı kollamayı unutma.